Tamam işte.
7.30 ne kanka?
Abo.
Yapamıyorum ki sahibi.
71.
80-30 oldu. 80-30 ama.
Abi.
Tamam, Kuzey'e de attım.
Kaç kişi girmedi?
2.
Ben girmedim.
Şizo?
Bizim nickler niye böyle oğlum?
2.
Oğlum bugün çevirek ne olur lan.
<laughs> Geçen gün attı yaklama olur lan.
Jilet!
Kolayı göster artık. Ha? Kola mı kaldı? Neyi kolası lan?
O kolaya bak kutunun içindeki.
Sağ kola Kemal.
Evet lan, kolanın üstünde Nick'in yazıyor. Kemal.
Evet.
Kolanın üstünde Nick'in yazıyor.
Rakun yazıyor.
Kemal açma onu, içme bak.
Sakın içme harbiden ha.
Abi ben kola içemiyorum ki zaten, yasak.
Atma izmaritini denize abi.
Kanka bir kişi girmedi hadi lan. Ne olur lan.
Lan gerçekten üstünden ikimiz yazıyor lan.
Evet.
Kim girmedi kanka? Alo.
Alo.
Ben girdim.
Alo Kuzey alo.
Oğlum bende niye Elraenn yazıyor?
Maç şeyi iptal değil arkadaşlar. Alo. Kim girmedi?
Bilmiyorum, biri girmedi.
Ben içerideyim.
Mısın?
Vay.
Abi
Alo alo, giriyorum.
Abi bu arada açtığım şey bir bölüm olabilir, haberiniz olsun.
Ne olabilir?
Ne yaptık?
Bir tane map açmış değil mi?
Random tuttun değil mi kanka?
Bir tane map açmış olabilirim sadece. Baktım da diğerleri hepsi 12 idi, bu 10'du.
Ne oldu lan? Ha 10-10 olduk. Ha girdik.
10-10.
Girdi.
Aha. Hadi bakalım.
Jump Club.
Nasıl oynanıyordu oğlum bu oyun ya?
Aynen Tek bölümlük abi.
Tamam güzel.
Kemal sen niye benim paparamı deniyorsun sürekli?
Map.
Bildirim gelmiş. 200 lira alışveriş yapmaya
Bak, bunu kazanan VS'yi kazanır. Hadi bakalım.
Bu nasıl oynanıyordu ya?
Nasıl, ya? Abi?
Ama ne yapalım, oyunu bulamadık. GTA'da sorunlar çıktı.
Abi bir dakika, 0-2 diyor. 2 yo tek map açmamış. 0-2 diyor bak.
Oha çilek milek geldi kafama.
O eliminated lan.
Eliminated.
Oğlum top falan geliyor oğlum, bu yoktu.
Ha iki kişi elendikten sonra devam edecek galiba.
Bir şey diyeceğim, benim bug'da kaldı. Beni bir düzeltebilen.
Neredesin?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim bak. Great Skipping Grape benim.
Ya nasıl bilelim abi onu?
Bunu niye söyledim amına koyayım? 10 taba basın.
Clumsy Shaming Victor benim.
Ya ben şu an kimle tutuşacağım? Bana onu söyleyin.
Ben seni tutuyorum galiba kanka.
Tamam böyle bilmememiz daha iyi.
Upbeat Gaming All benim. Upbeat. Aa bizde ben de.
Amına koyayım.
Tamam güzel.
Kolay.
Kimler gitti?
Kolaydı.
Ben gittim abi.
Ferit biz Rivals'a girdik ya, Twitch skin'i gelmiş bize bak.
Neyi gelmiş?
Twitch skin'ini görmüyor musun bendeki, yayıncıyım.
Biri Eray bunların, diğeri kim?
Yayıncısın.
Gaming Oval bak.
Hayır o herkes de var ya.
Hayır Rivals.
O Rivals'la alakasız o.
Vallahi Rivals.
Yo yo doğru diyor Kemal.
Harbi
Sordum videoyun dedi.
Ha özeldi o. Herkes alamıyor diye biliyorum.
Sakın ama gerçek oyunda bununla girme.
Ya
Kemal ondan bende de var.
Neyse devam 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 devam.
Hayır hayır bu üçlü, bu üçlü. Aynı değil, aynı değil.
Evet.
Bak 3 tane var bunda.
Üçlü bu.
Zorlaşıyor giderek. Sadece.
Ya ne oldu? Orospu çocuğu. Neyse küfür var mı?
<laughs> Salak ya.
Ama yanlış kanka yine. Başka random atsaydın. Hep bunu böyle giderek oynayacağız.
Abi yok, Yok yok vallahi yok ya.
Var var oğlum, nasıl yok ya?
Abi zaten bana niye Jrokez aç dedi ki ama ben ilk defa oynuyorum amına koyayım kastımı.
Sen harbi Jrokez sen niye kurmadın bu oyunu?
Sen niye bana
bilmiyorum ya.
Keşke ben kursaydım ya.
Şizo CS?
Az siktir bir anda gel. Yani açacağım mı akşam?
Yok.
Ne olur açamam.
Ayıp lan sana. Şizo sen hangisin?
Morun, kuşum, kuşum.
Şizo sen niye yayın açmıyorsun lan? Az yayın açıyor diyorlar sana.
Kuşsun.
Açıyorum yayın ya. Ne demek az?
Kim elendi lan?
Daha gitti.
Ben öldüm.
Ben elenmedim.
Bugün saati bitti anında kapattı
Ben öldüm.
Benim saatim bitti artık, daha da açmam amına koyayım ya. Zaten bir gün kaldı kanka.
Kimler kaldı? Bizdeki herkes yaşıyor mu şu an?
Ben yaşıyorum.
Ben yaşıyorum.
Ben öldüm.
Bizden kim yaşıyor?
Sen öldün galiba Ferit.
Hayır ölmedim ben. Oğlum ben bunda ölür müyüm lan? Rivals şampiyonuyum lan ben.
4 kişi yaşıyor.
Eray,
4 kişi yaşıyor.
Oğlum dünya şampiyonuyum lan ben bu map'te.
Eray öldü,
Ben öldüm.
Ferit bir kere
Oğlum kim var oyunda şu an?
Senle ben yaşıyoruz Kemal.
Final.
Aynen
Nasıl senle ben mi yaşıyoruz sadece?
Evet.
Güzel.
Bizden başka kimse yaşamıyor.
Tamam. O zaman onları oynayalım. Hangisi kiminle? Tamam Reverse tutalım.
Hayır, hayır, yasak oğlum, yasak.
Reverse tutalım.
Aynen aynen.
Kemal bak Twitch'li olan Kemal.
Evet.
Kemal abi bana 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 bana.
Arkamda şu an. Rahat kesin arkamda şu an.
Nereden girdim?
Kes. Kes Kemal'i.
Hayır hayır hayır.
Kulaklığını çıkar, kulaklığını çıkar kafasını.
Kestim kestim onu, kestim onu.
Hayır, yasak o ya. Yok hani ya.
Tamam,
Kırılıyor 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 kırılıyor.
Tut kafasını kopart.
Lan aşağı.
Aa.
Kim aşağı atladı?
Kim düştü?
Kim o?
Ben.
Cyber ya.
Salak.
Geri zekalı mısın oğlum sen ya?
Tamam Kemal tek kaldı.
Tamam. Ama hiç dokunmayın o zaman tek kaldıysan var mısın?
Ne kazanırsa? Ananı sikeyim.
Öpüşmeyin öpüşmeyin durun. Ah Kemal öldü. Kemal öldü.
<laughs> Ölmedi ölmedi.
Aşağı atın aşağı atın.
Tut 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 tut.
Ananı sikeyim.
Tut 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 tut.
Kaçma kaç.
Çalın, kulakları çalın.
Diyorlar. Bana reçetem.
Kulakları çalın çabuk. Çok güzel gözüküyor.
Hayır kulaklığımı bırak.
Tut tut.
Çok güzel.
Tutun şunu, şunu tutun lan.
Oğlum biri tutsun full tutsun biri. Full tutsun biri.
Hayır hayır niye tutuyor ya biri?
Tuttum tuttum tuttum.
Ha tamam bırakma. Burak ne yaptın lan?
Ya
Ha, o da gitti o da gitti o da gitti.
Kazandık.
Kazandı.
Kolaydı. Şimdi hadi bakalım kendi içimizde.
Hadi.
Gel.
Hadi. Gel.
Ya Allah çamur yapıyorlar ya.
Sayılmaz ki bu.
Bu sayılmaz.
Nasıl Remake
Hep
Yok ya.
remake. Remake mi kanka? Biri mi girdi?
Hayır bu ısınma
Remake, remake.
Biri girdi kanka, biri girdi alo.
Bırak.
Kim girdi kanka?
Remake remake. Biri girdi Şizo.
Isınma turuydu, practice.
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 Practice. Bir gün Okan abi diyor ki facility diye ne demekti diyor. Ferit diyor ki facility mi abi?
Ananı sikeyim uçtum. Orospu çocuğu kim tuttu beni? Osama.
Ya küfür etme kanka.
Hadi görüşürüz.
Küfür etme kanka ya.
Ha, ne oldu? Gülme komşuna.
Kazandı lan.
Ben kazandım.
Gelir başına.
Aynen öyle.
Doğruyu söyledim kanka.
Reportladım.
Kanka şunu düzgün kur. Karışık oyun oynayalım.
Lan düzgün kuruldu işte kazandık bitti vs.
Tamam kanka.
Abi bu... Lan ne demek?
Nasıl bitti be abi?
Evet kazandık evet.
Çok oldum ama bir şey diyemedim ama.
Nutku tutuldu amına koyayım herif.
Hayır practice abi bu.
Nasıl practice ya?
Kanka şunu düzeltsene.
Bak açıyorum şu an deniyorum.
Şey Şizo.
Başla.
Required players.
Tamam buradan çıkıyoruz.
Bak başlayamıyorum bak. 3 kişi daha lazım.
Tamam, 4-1 abi 4-1.
Ne?
4-1 mi?
4-1 abi.
Oğlum 4 tane oyun aldık ya biz.
GTA komple silindi. GTA komple silindi, oynayamadık ki.
Abi şu var bir de bak oynayabileceğimiz. Diğerleri hepsi 12'lik.
Biz bugün yeniliriz arkadaşlar. Bizim izleyicilerimiz için de söyleyeyim. Bugün yine üzgün döneceğiz, onu söyleyeyim yani.
Hexagon çok zor lan. Hexagon oynamak
Bir kişi yok abi. Kanka bir kişi yok.
Kim çıktı?
Dur dur.
Biri çıkmış.
He, sen öyle ayarlayabiliyor muydun?
Ayarlayabiliyorum da kurulmuyor ki. Kemal yok yani, bir bu var şu an başka.
Kemal ne amına koyayım?
Kemal.
Pardon Kemal mi?
Kanka bekle o zaman ben
Kuramazsın, 12 lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
tane daha adam bulup girebiliriz.
Bro.
Gel,
Bro saati 11 yaptık. Saati 11 yaptık.
Çabuk başlat, ekrana gösterdim çabuk. Çabuk başlat, ekrana gösterdim.
Allah Başlat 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 çabuk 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 çabuk.
Başlat Şizo, başlat.
Başlattım amına koyayım ya.
Ya Hexagon çok zor ya.
Tamam, alan alır, alan alır, alan alır.
Alan alır.
Hexagon çok zor ya.
Başka oyun yok. 12 kişi lazım en az diğeri için.
Tamam gel, alan alır. Hadi go.
Alan almaz.
Baba başlatsana oyunu baba.
Hexagon çok zor ya.
Başlattım abi. Waiting for players connect diyor amına koyayım ya.
Tamam, tamam. Doğru doğru, okumadım okumadım.
Abi bu çok zor. Ben bunu gram beceremiyorum ya.
Süleyman ama 28.
Alan alır, alan alır, alan alır.
ayın kutlu olsun. Kanka çok zor değil, çok zor değil.
Ferit bu sende abi. Ferit bu sende.
Kanka ben direkt kenardan atlıyorum aşağı.
Bir beni bir kesin.
İlk aşağı
Anlayacaksınız.
Nasıl keselim?
Beni kes.
Sendeyim kanka, sendeyim. Benim altımda bir şey yok. Benim altımda bir şey yok.
Bir şey yok.
Ben düşüyorum. Alo.
Onlar şey yok oğlum.
Kanka öyle yapmayın, öyle yapmayın, koşmayın.
Ya kanka.
Ya kankamç. Madem öyle al da bu da böyle. Gel buraya. Tamam. Ben aşağıyı paramparça edeyim de siz görün hadi.
Kanka evet.
Ya yapma, yapma ya. Böyle bir oyun mu var ya?
Onu istiyorum Rauf senden.
Aynen öyle kanka. Yapıyorum şu an onu.
Rafa bu ananas sen misin?
Hayır. Şarkım ben şark.
Bak Ferit abi ne yapıyor ya?
Shark in the water, anladın mı?
Neyi ne yapıyorsun oğlum?
Boşluğa düştüm kanka.
Ya abi bu ne ya? Bu ne abi ya?
Boşluğa düştüm ya kanka.
Aa kazandım lan.
3 kişi elendi o yüzden.
Kimler elendi?
Kimler gitti lan?
Ben elendim.
Ben de elendim.
Ben duruyorum.
Eray, Burak, Kuzi.
Ben de
Ya, ile gitti bizden.
Eray, Burak, Kuzi. Güzel güzel, iki eledik onlardan.
Artı bir, artı bir, artı bir, artı bir. Güzel.
4, 4 ve 3.
Bir daha Hexagon olmasın ne olur ya.
Arkadaşlar, hiç mi Twitch Rivals izlemediniz ya?
Rauf aynısı, Rauf aynısı.
Aa değişiyor oyun, değişiyor.
Oğlum değişiyor.
Altları mahvet, değişmeyecek, değişmeyecek, değişmeyecek.
Hexagon mu geldi gerçekten?
Hayır, az önce de aynısı oldu ya, yine Hexagon verecek.
Yine Hexagon gelecek ya, bak.
Abi başka oyun yok.
Remake abi.
12 kişi lazım en az diğerlerine girmemiz için.
Tamam sana bir şey demiyoruz.
Ya sus kanka sus artık.
<laughs> Tamam sana kimse bir şey demiyor lan.
Bize başka oyun yok değil mi kanka?
Kanka 12 kişi lazım. Ne olur Allah'ım artık yalvarırım lan.
Kontrol edeyim de.
Practice.
Bırakın ben aşağı.
Bilerek oynayalım. Bu sefer öyle yapmayalım. Sakın zıplamayın.
Oğlum bu morlu kim? Bu morlu Ferit mi?
Bak ya. Ferit abiye bak ya.
Aynen, aynen.
Ferit ne yapıyorsun abi? Bitirmiş lan oyunu.
Kemal. Hop.
Ya abi ne yapıyorsun ya? Ya bak
Kemal gel aşağı. Hop Kemal.
Allah aşkına bırak beni.
Kemal gel aşağı.
Abi şu koşan kim amına koyayım ya?
Kemal'in kuyusunu kazdım amına koyayım. Kanka aşağıyı paramparça ediyorum. Alo.
Çok iyi Rauf, çok iyi Rauf. Aynen aynen.
Kemal ne yapıyorsun mal?
Ne yapıyorsun?
En üstte ben varım, en üstte ben varım. Rahat keselim.
Kanka ben onu beceremiyorum kanka.
Rafa beni düşüreceksin.
Aşağı atla lan, aşağı atla, bozma beni, aşağı atla.
Ananı sikerim.
Şöyle mi? <laughs> Biri direkt aşağı uçtu önümden.
Oğlum niye hala kimse elenmedi?
Köpek balığı kim? Köpek balığı kim?
Köpek balığı kim harbiden amına koyayım?
Ben.
Hayır hayır. Ya.
Ferit en üstteki sen misin?
Evet.
Sarıda.
Kemal.
Hayır.
Kemal.
Hayır.
Kemal.
Aa ben düştüm.
Nice.
Öldüm ben.
Ferit bir kademe bile aşağı düşmedi ya lan.
Ben elendim.
Niserya oynayacak.
Ben de öldüm.
Değil mi olduğu yerde ya?
Yok lan baya iki kademe düştüm de. Hadi bakalım final mi şimdi? Kimler kaldı kimler? Kimler kaldı?
Ben kaldım.
Ben öldüm.
Ben kaldım. Noel Baba benim.
Rauf öldün mü lan?
Kanka Kemal'i öldüreyim derken öldüm.
Sami yaşıyor galiba değil mi?
Kemal
Hayır ben de öldüm. Kemal'i öldüreyim derken beni de öldürdü Rauf abi.
Kim yaşıyor? Bizden kim yaşıyor?
5 kişi var. Ben yaşıyorum.
Değişiyor oyun değişiyor.
Değişmez. Sen yaşıyorsun, ben yaşıyorum.
<laughs> Kemal.
Ölmedim mi? Ciddi mi lan? Aa ölmemişim oğlum ben.
Helal Rauf.
Ölmedin aynen.
Aa son saniye düşmeden.
Çünkü beni öldürdün abi işte.
Abi beni sal Allah aşkına.
Kemal. Neredesin oğlum?
Hayır hayır.
Gel buraya. Hop.
Rauf aban Kemal'e, aban Kemal'e.
Koşacak şimdi koşacak.
Aha, aşağıda görüşürüz Kemal. Gel bakayım.
Ferit unicorn sensin değil mi?
Evet evet.
Koşma, koşma Jrokez.
Oğlum Ferit abi bu oyunu bitirmiş, bitirmiş.
Ananı yarayım ya kanka. Koşma ya amına koyayım.
Ya, Rauf abi.
Mal gibi koşuyorsun ya.
Şş, ne yapıyorsun lan Jrokez?
Ya beni sal abi, ne olur sal beni ya.
Allah'ım Ferit.
Kemal geliyorum oğlum aşağı.
Sal.
Kemal.
Hayır hayır.
Gel buraya.
Bak önümü kesiyor bir de. Önümü kesiyor bir de.
Gel buraya. Şş, gel buraya, gel buraya. Dırın, dırın.
Ya dur Allah.
Ah!
Ferit bu Last Dance ha birinci olma oyunu.
Tamam. Ben de ya.
Çok güldüm ya. Of Allah kahretsin.
Ferit bak seninle aynı yerdeyim. Rahat kesin.
Benle aynı yer. Oraya, bana gelme, bana gelme.
Bloklama birbirini, bloklama.
Tamam.
Öbür tarafa doğru devam et. Ya da aşağı in.
Uzak kal, uzaksın Şizo, uzaksın.
İn bir altı, in bir altı.
Tamam ben diğerleri
İn bir altı burası.
Ha ben ya mallık yaptım,
tamam. Sakin olun amına.
Tamam Tamam inme, inme şunu.
mallık yaptım ben. Devam et, devam et, devam inme.
İnme inme Şizo.
Ben de düştüm amına.
Bu da düştü amına koyayım.
Ya bırakın
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim kanka.
ya.
Efendim.
Alt bomboş. <laughs> Bir layer'ı tamamen sildim kanka.
Ne diyorsun ya?
Düşmemeye bakın.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Düşmemeye bakın.
Bizim üstümüzde var mı birileri?
Harbiden mavi var ya, mavi
Yok.
Var.
bomboş söyleyeyim.
Kanka ne yaptın? Burası mı ora?
Evet burası.
Tamam tamam, ben buradan pet çizdim kendime.
Ama şu an okeysin ya, okeysin, sıkıntı yok yani.
Bu arada Jrokez kazandı ya en üstte.
Helal lan Jrokez.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Abi canım.
Abi canım helal lan.
Tabi.
Tabi tabi.
Tabi.
Ya Kemal.
Kemal senin maviye inip maviyi biraz bozman lazım. Ferit abi ki Jrokez kazansın. Önünü kır, önünü kır Ferit abinin.
Eliye bak nasıl
Ananı sikeyim düştüm.
İşte bu, kazandık kazandık.
Ferit your time to shine kanka.
Jrokez, yavaş yavaş Jrokez sakin ol, aldık.
İhtimal yok ya. İhtimal yok ya.
Evet.
Var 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 var. Nasıl yok ya?
Yok yok aldık tamam. Helal.
Var var.
Aa! Düştü, Jrokez düştü.
Ne oldu lan? Ben mi kazandım?
Ferit abi kazandı.
Kemal abi helal.
Ferit abi kazandı.
Hayır hayır ben kazandım.
Kemal kazandı. Aynen.
Yes be.
Helal lan. Helal lan.
Oğlum çok eğlendim ya.
Türkiye'nin en iyisi lan.
Jrokez nasıl düştü oğlum? Öküz gibi alanı vardı.
Abi bitirdim.
Salak.
Salak.
Bitirdim. Lan salak.
12 nasıl olduk lan?
Biz kazandık Lan mal şizo.
Tamam mal, deminki de biz kazandık.
Şeyi gösterdi ya.
Mala bak. Mal.
Kemal gösterdi ya kodu.
Çıktım abi. Çıktım abi.
Alt F4 abi.
Siz mi kazandınız şimdi komple?
Biz kazandık abi.
Evet, Oğlum her şeyi kazandık.
Tamam abi.
Abi her şeyi kazanmadık mı?
Bir anda Prenses Valo maçları.
Tamam abi siz kazandınız.
Bu peki- Bu neydi? Neyi neydi? Biz dün koymuştuk.
Hiçbir şey. Yok hiçbir şey koymadık.
Kemal iddia
Kimse hiçbir şey söylemedi.
Nasıl söylendi ya?
Kemal ne salak adamsın.
Söylemedik oğlum.
Kemal kocaman bir helal kazandınız abi işte daha.
Helal olsun.
Evet abi, helal olsun lan size.
Helal.
Helal olsun.
Hadi bir daha alkışlayalım ha.
Bravo. Bravo Kemal.